Arkadaşlar, hayatımda gördüğüm en ilginç oyunu oynuyorum şu an. Sık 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 sık. Hadi vuracağım. Ölecek o. Dur, can yenileyim. Abi silahım bitti. Ha, al şunu. İşte bu. İşte bu. Stick fight oynuyoruz şu an arkadaşlar. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve bu de bu ikinci kanalım. Yani oraya bayağıdır video çekmiyorum arkadaşlar. Şöyle dondurdum. Hop vurdum vurdum. Abi ben bunu alamam ki. Aa, aşağı düştü. Güzel yani böyle arkadaşlar. Yani havadan silah düşüyor. Onu alıyorsunuz. Oradan sonra da fight'a başlıyorsunuz. Bu kadar yani. Ama şu an ortalık yani gerçekten çok garip olmaya başladı. Cam bastım. Hop gel buraya gel buraya gel buraya. Aha üstte silah var, üstte silah var, üstte silah var. Gidebilirsem. Hayır. Aa, zıplayamıyorum. Aha bir daha yeniledim. Ah, alamadım. Mera, ah aldım. Aa dur dur dur. Dur, havadan silahlar düşmeye çalışıyor da alamıyorum ya, neyse. Neyse bu, bu da yeter bana. Al bakayım. Oğlum o adam ne doşladı be. Ama ben bunu alacağım arkadaşlar. Şimdi siz emin olun. Aha. Aha yedi bir tane, işte bu kadar. Arkadaşlar bu kadar basit ya gerçekten. Oyun çok ilginç ya. Oğlum ortalık neden bu kadar karıştı ya? Arkadaşlar geçemedik ya.